Selahattin Bey'in saygıdeğer eşine olmadık hakaretler yaptılar. Ya siz insan mısınız Allah aşkına ya? İnsan mısınız ya? İnsan mısınız ya? Bir anneye bunlar yapılır mı? Bunlar söylenir mi ya? Almışlar, bırakmışlar. Gözaltına almışlar. Hakareti yapanı serbest bırakmışlar. E bir de madalya taksaydınız bari. Malum yeşil punto var onlarda, değil mi? Bir de yeşil punto madalya taksaydınız. Caddelerde öyle gezseydi bari. İnsanın içi acıyor arkadaşlar. Türkiye neden bu hale geldi? Nasıl bu hale geldi diye insanın içi acıyor. Bu hakaretleri yapan kişiler insan sınıfına girmezler. Hayvan sınıfına da girmezler. Bunlar başka bir mahluk. Çünkü hayvan bile bunu yapmaz. Hayvan bile bunu yapmaz. 18 yıldır devleti yöneteceksin. 11 milyon kişinin aylık geliri 583 lira olacak. Bunlarda vicdan var mı Allah aşkına ya? Bunlarda vicdan var mı ya? Bunlarda insan sevgisi var mı Allah aşkına ya? Bunlar insanı, fakiri fukarayı düşünüyor mu acaba? Her birisi altlarına en lüks arabaları aldılar. Ya ölürken birer kefen olacak kardeşim, başka bir şey olmayacak ya. Onun da farkında değiller. Emin olun, bıraksalar, imam bıraksa bunlar kefenlerine cep de yaparlar. Dolar doldururlar bunlar. 15 Temmuz şehit yakınları ve gazilerin eylemi vardı. Onların hakkını, hukukunu savunan partiyiz. Hakkını, hukukunu savunan partiyiz. 15 Temmuz gecesi 251 şehit verdik. 251. 2190 da gazimiz var. 251 şehidin ve gazilerin haklarını aldılar. Diyorum ya, bunlarda adalet yok. Bunlarda ahlak yok. Vatandaşa dediler ki para verin, bunlara yardım yapacağız. Vatandaş parasını verdi. Ekmeğinin yarısını kesti verdi. O dönem 309 milyon lira para toplandı. Nasıl değerlendi bilmiyoruz. Nereye yatırıldı bilmiyoruz. Kaç lira faiz geliri elde edildi onu da bilmiyoruz. O dönemin dolarıyla kıyaslandığında bugün çok büyük bir para etmesi lazım. Nerede bu paralar? Bir sahte adres gösterdiler. Buradadır bir vakıf kurduk diye. Neyse arkadaşlarımız gittiler, baktılar ki orada böyle bir vakıf yok. Özellikle Murat Emir arkadaşımızı gerçekten kutluyorum. Bu işin en baştan itibaren takipçisi oldu. Ciddi bir şekilde. Şimdi geldik.
Onlar da haklarını istemeye başladılar. İşte demokrasi budur. Benim için para topluyorsam, o para benim hakkımsa ve o parayı benim vatandaşım bana ödenmek üzere vermişse o para benim hakkımdır. O para o arkadaşlarımızın annelerinin ak sütü kadar helal paradır. Ama o helal paraya da el koydular, vermiyorlar. Dün gitmişler AK Parti Genel Merkezi'nin önünde eylem yapmışlar. Polisler bunları malum coplarla falan dövmüş. Hep şunu söylerim. Baskıcı bir yönetimde hak aramanın bir bedeli vardır. Baskıcı bir yönetimde. Demokrasilerde hak aramanın bir bedeli yoktur. Hakkınızı ararsınız, geniş kitlelerde haklıysanız size destek verirler. Ama 20 Temmuz sivil darbesinden sonra hak aramanın maliyeti vardır. Hak mı arıyorsunuz? Hemen hapse. Hak mı arıyorsunuz? Polis çopu. Ama hiç meraklanmayın. Sizin hakkınız size teslim edilinceye kadar bunu gündemde tutacağız. Her birisine birer milyon lira para verebilirler, daha da artabilir. Eğer faizi de koyarlarsa her birisine, şehit yakınları ve gazilere, her birisine 2 milyon lira parayı rahatlıkla verebilirler. 2 milyon lira bunların hakkı. Vermiyorlar. Beşiktaş saldırısında öyle. 39'u polis, altını çiziyorum. Terör saldırısı 39'u polis, 8'i sivil. Bunlar için de kampanya açıldı. 52 milyon lira para toplandı. Nerede bu para? Devleti arpalık olarak kullanmayacaksınız arkadaşlar. Yazıktır, günahtır ya. Kul hakkı denen bir kavram var ya. Kul hakkı ya. Yüce Rabbimiz diyor ki her türlü günahla gel, affederim ama kul hakkıyla karşıma gelme. Kul hakkıyla gelme. Kul hakkı yiyorsunuz siz ya. Fakirin fukaranın parasını yiyorsunuz. Anne çocuğunu yatağa aç yatıracak. Bu beyler bir elleri yağda bir elleri balda olacak. Ve bana da diyecekler ki Kılıçdaroğlu niye konuşuyorsun? E ben konuşmayayım da kim konuşacak? Ben söylemeyeyim de kim söyleyecek? Adaleti nasıl bulacağız? Fakirin fukaranın hakkını nasıl savunacağız? Böyle savunacağız. Savunmak zorundayız. Bütçeyi parsel parsel dağıttılar. Evet. Al diyor, sen milletvekilisin değil mi? Tamam, milletvekili aylığı. Başka? 3 tane de yönetim kurulu üyeliği veriyorum sana. İstediğin gibi ye diyor.
Üniversite mezunu, bu konularda uzman o kadar çok insan var ki. İşsiz bunların tamamı. Evine ekmek götüremiyor bunların tamamı. Ya sizde vicdan var mı? Sizde ahlak var mı ya? Sizde din var mı, iman var mı ya? Emin olun yani. Bu noktaya taşıdılar bizi. Yeter ya, yeter ya. Gözünüzü para doyursun kardeşim. Para ya, paraya doymuyorlar bir türlü. İlla alacağız. Ya ne yapacaksın kardeşim? Kefenin cebine para koyacak halin yok senin. Yeter ya. Amerika'da dünyalığı yaptılar, diğer yerlerde dünyalıklarını yaptılar, saraylarda oturuyorlar, en lüks arabalara biniyorlar. Bir de bunlar, efendim biz Müslümanız. Bırakın sizin Müslümanlığınızı, ben kabul etmiyorum arkadaş. Müslüman harama el uzatmaz. Benim bildiğim odur arkadaş. Komşusu açken tok yatıyorsan benden değilsin kardeşim. Benden değilsin, kusura bakma. Burada aç yatıyor çocuk. Aç yatıyor. Burada bir değil, iki değil, üç değil, dört yerden maaş alıyor. Yeter ya. Yeter ya. Böyle rezalet görülmemiş. Dünyada böyle rezalet yoktur. Yandaşa her türlü parayı veriyorlar. Her türlü 1, 2, 3, 4 yönetim kurulu üyeleri. Her taraftan para yağıyor. Dönüp diyorlar ki vatandaşa, efendim Covid-19 krizi var. Bize para verin. Bak IBAN numaralarını açıkladım. Bize para verin. Niye bu vatandaş sana IBAN'dan para versin? Aç ya vatandaş. Aç ya. Evine ekmek götüremeyen milyonlar var, milyonlar. Evine ekmek götüremeyen milyonlar var. Sen sefaat içinde yaşayacaksın. Saraylarda yaşayacaksın. Yandaşların saraylarda yaşayacak. Bir eliniz yağda, bir eliniz balda olacak. Bu ülkede yüz binlerce çocuk yatağa aç girecek. Ve ben de susacağım. Cumhuriyet Halk Partisi susacak. Susmayacağız. Her yerde bu adaletsizliği anlatacağız. Her yerde anlatmak zorundayız. Öyle bir noktaya getirdiler ki medyanın neredeyse %90'ını havuz medyasına dönüştürdüler. Malum parayla satın aldılar. Başlarına adamları getirdiler. Ondan sonra havuz medyası oluştu. Rüşvet kimlerden nasıl toplandığını gayet iyi biliyoruz zaten. Orada besleme gazeteciler var. Parasını veriyorsun, bunu yaz diyorsun. Bir merkezden talimat veriliyor. Şu başlığı atacaksınız. Havuz medyasının bütün gazeteleri aynı manşeti atıyorlar. Bir süre sonra vatandaş bunları almadı. Almıyor yani. Almayınca izlenen gazeteleri ve televizyonları nasıl ele geçiririz? Onun çabaları başladı. Onun mücadeleleri başladı. Malum bizim de boykot ettiğimiz Bir televizyonu da ele geçirdiler. Ne yapıyorlar? Bir tane CHP'li çağırıyorlar. 5 tane de havuz medyasının ya da besleme kişileri çağırıyorlar. Hep beraber koro halinde CHP'ye saldırıyorlar. CHP'liye sıra gelince onların her birisi 10 dakika konuştu. Bizimki daha 10 dakikada süren doldu kardeşim. Ne oldu? Ne oldu? Bize kumpas kurdular. Biz de bu kumpasa dedik ki katılmıyoruz arkadaşlar. Ne yaparsan yap. Ne yaparsan, ne yazarsan yaz. Hedefimiz bu arkadaşlar. Doğru haberin peşinde koşmak. Varsa yanlışımız elbette yazarlar. Bizi de eleştirirler. Hiç buna itirazımız yok zaten. Medya özgürlüğüne sonuna kadar saygımız var. Ama birilerinin talebiyle yapıyorsan, kalemini kiralıyorsan veya satıyorsan, sen gazeteci değilsin kardeşim. O gazetede gazete değil, o televizyonda televizyon değil. Herkesin bunu bilmesi lazım. Çikolata kutusunda rüşvet alan adamı büyükelçi tayin ederseniz, gittiği ülkedeki halk şunu düşünür. Bu rüşvetçiyi buraya gönderen kişi de aynı meşreptendir der. Evet. Ayakkabı kutusunda rüşvet alan adamı sen göndereceksin büyükelçi. Büyükelçi. Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil edecek bu. Arabasında Türk bayrağı taşıyacak. Onun rüşvet aldığını bilen var mı? Dünya biliyordur rüşvet aldığını. Bir rüşvetçiyi o ülkeye gönderirsen o ülkenin halkı diyecek ki bunu buraya gönderen de aynı meşreptendir diyecek. Haklı mı? Sonuna kadar haklı. Sonuna kadar haklı.